Olmuyor. Püf noktayı kaçırıyorum çünkü. Yeşil Vadi kimindi ya? Hatırlayamıyorum. Bir tane dedektif sokayım. Bu konuyu araştırsın. Peki dedektif İngiliz mi olsa? Belki Jude Law'ı oynatırız. Ben bu konuyu bir Cem'e danışayım. Danışmayayım. Danışayım, danışayım. Danışmayayım. Danışmayayım, şimdi bir arayacağım, çok uzun konuşacak.
Klaket hazır.
Kayıt akıyor.
Sinefil bölüm on dört.
Cem, ne haber abi?
İyi.
İyi ki aradın ya, ben de seni arayacaktım tam.
Öyle mi?
Yeni bir senaryo üstünde çalışıyorum.
Hadi ya.
Ne yapıyorum biliyor musun? En sevdiğim filmlerden parçaları alıyorum, birleştirip yeni bir senaryo yazıyorum.
Remix yani.
Değil mi? En çok Amerikan sinemasında yapılıyor bu. E peki tamam, sormak istiyorum o zaman. Neden Amerikan sineması tükendi? Çünkü hala İspanya'da, Güney Kore'de, Arjantin'de çok özgün, heyecanlandıran işler çıkıyor.
Güzel soru.
Değil mi? E Hollywood'da çıkmıyor abi. Neden?
Remix kültürünü anlamak için en başta Hollywood'u anlamamız lazım ama.
E anlatsana biraz.
Hollywood epeyce bir süredir cepten yiyor Görkem. King Kong'tan Dünyalar Savaşı'na, Ölülerin Şafağı'ndan Maymunlar Cehennemine remake'ler yani yeniden çevrimlerle ayakta duruyor.
En büyük zevklerimden biri ne biliyor musun? Yeniden çevrim denilen bir filmi izler izlemez orijinalini bulup onu da görmek. Ama nedense çoğu zaman ben orijinal filmi daha çok seviyorum. Yani yeniden çevrimi tercih ettiğim çok az.
Bir filmin yeniden çevrilmesi için çok iyi olması şart. Yapımcılar yeniden çevrimlere dünyanın parasını akıtıyorlarsa bir bildikleri var. Tabi sonradan yapılan pek çok film ilki kadar samimi olmuyor. Sanatsal açıdan aynı seviyeyi yakalayamıyor. Bir de şu var. Zaten sevdiğimiz bir şeyin yerine yenisini koymak konusunda biz de bir parça tutucu davranıyoruz.
Bu saydığım filmlerin hepsinin göz kamaştırıcı yeniden çevrimleri yapıldı. Ee, Cem abi şunu bir hoparlöre alayım, beklesene bir. Ama işte hiçbiri orijinal film kadar iyi olmadı. Ah Hollywood ah.
Ah çekiyorsun ama dinle. Neler anlatacağım daha. Hollywood salt kendi mirasından değil, dünya sinemasından da bir vampir gibi besleniyor. Vanilla Sky'la Abre los Ojos'u, Halka'yla Ringu'yu, Köstebek'le Mugandu'yu yeniden pişirip önümüze sürüyor. Yüzüklerin Efendisi, Amerikan Sapığı, İhtiyarlara Yer Yok gibi uyarlamalarla edebiyatın ekmeğini yiyor. Günah Şehri, Watchmen ve X-Men'le çizgi romanın kaymağını götürüyor. Nemalandığı şeyler bununla da sınırlı değil bu canavarın. A takımı, Sex and the City, Akıllı Ol gibi rüştünü ispat etmiş televizyon dizileri, Final Fantasy, Sessiz Tepe, Ölümcül Deney gibi milyonları esir alan bilgisayar oyunları, Sweeney Todd, Fleet Sokağı'nın Şeytan Berberi, Nine, Hairspray gibi sahne için yazılmış dev müzikaller. Daha da neler neler.
Dehşete kapılmış durumdayım. Bu saydıkların hepsini az çok biliyorum. Ama sen böyle sırayınca vallahi küçük dilimi yutuyordum. Durum vahim desene.
Öyle bakmamak lazım. Bu noktaya nasıl gelindiğini iyice tahlil etmeliyiz ama.
Abi merak ve heyecanla dinliyorum seni, anlatır mısın?
Bunun tek mantıklı açıklaması Hollywood diye adlandırdığımız o dünyanın en büyük sinema endüstrisinin vaktinden erken yaşlanmış, yorgun düşmüş olması. Diğerleri daha dört ayak üzerinde emekleyen birer bebekken, hatta doğmamışken o koşuyordu Görkem.
Down below, they're waiting for the princess. I'm ready.
All right. Cameras. Action!
Sinemanın gerek endüstriyel gerekse sosyokültürel açıdan bugün bulunduğu noktaya gelmesi büsbütün onun eseri. Bunu kimse inkar edemez. Yeryüzünde bunca insanın sinemayı sevmesinde başrolü hep Hollywood oynadı. Şu an dünyanın dört bir yanında, hatta en ücra, en gelişmemiş yerlerde bile birileri sinema yapıyorsa, birileri de onu izliyorsa, e bunda aslan payı Hollywood.
Ben de aynı senin gibi düşünüyorum. Genç kuşakların internette her gün bir yenisine denk gelmenin mümkün olduğu soruşturmalarda en sevdikleri ve en iyi olduğunu düşündükleri filmlerden yaptıkları listelerin doksanlardan bir adım geriye gitmemesi hayli ironik.
Şimdi genç kuşaklar deyip beni de harcama ama.
Canım biz ayrıyız, biz sinefiliz. Herkes sinemayla yatıp kalkmıyor bizim gibi. Ama ne yazık ki vaziyet bu genelleyecek olursak.
İşte bunun altında yatan en temel sebep meraksızlık sanırım. Yani bizden önce olanları merak etmiyoruz.
Maalesef. Zira en çok sevilen ve takip edilen sinema olan Amerikan sinemasının bin dokuz yüz otuzlarda, kırklarda ve özellikle de altın çağını sürdüğü bin dokuz yüz ellili yıllardaki üretimine kayıtsız kalmak büyük kayıp. Hele bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Altman, Pakula, Coppola, Scorsese, De Palma, Spielberg, Lucas ve daha nicelerini sayabileceğimiz tüm zamanların en yetenekli yönetmen kuşağının çıka gelmesiyle belki de tarihin en iyi filmlerini kapsayan en verimli dönemine sırt çevirmek olacak iş değil.
Şimdi daha iyi anlıyorum sanırım ne demek istediğini. Bugün neredeyse animasyon filmler dışında çığır açıcı tek bir adım atmıyor Amerikan sineması. Oysa on yıllar boyunca öyle işlere imza attılar, bize öyle olağanüstü bir miras bıraktılar ki bugün şimdi onları eleştirirken biraz daha dikkatli olmakta fayda var.
Howard Hawks, John Huston, Billy Wilder, John Ford ve Frank Capra gibi büyük ustaların sinema perdesinde yarattıkları sihir hiçbir zaman aşılamadı. Cary Grant, James Stewart, Humphrey Bogart, James Cagney ve Spencer Tracy gibi bu dünyaya birer yıldız olarak gelmiş dev aktörlerin yeri hiçbir zaman dolmadı. Katharine Hepburn, Ingrid Bergman, Bette Davis, Barbara Stanwyck ve Grace Kelly gibi benzersiz aktrisler hala perdenin tanrıçaları.
Bugünün yıldızlarıyla kıyaslayınca gerçekten de bambaşkalar. Sinefile başladığımızdan beri hangi konuyu işlersek işleyelim bizim için ne kadar değerli olduklarının altını çiziyoruz bıkmadan usanmadan. Ölümsüz olduklarını da hesaba katarak iyi ki varlar diyoruz.
Aynen öyle yapıyoruz. Sinemayı sevmenin, gerçekten sevmenin yolu onu bütün türleri ve bütün dönemleriyle kucaklamaktan geçiyor deyip duruyoruz. İşte tüm sanatlar içinde en genç olmasına karşın şimdiden büyük bir tarihe sahip olan sinema bugün artık kendi kendini tekrar eden bir noktada.
Bunu Tarantino gibi yaptığı sürece benim hiçbir itirazım yok. Onun kung fu filmlerine, westernlere, giderek B filmlere olan hayranlığı ve hakimiyeti iki şekilde karşılık buluyor bana kalırsa. Birincisi içerik olsun, üslup olsun neyi tekrarlıyorsa orijinalinden daha iyi yapıyor. İkincisi onun referansları, göndermeleri, intihalleri sayesinde hiç bilmediğimiz hazine değerindeki filmlere sahip oluyoruz.
Bir de bunu dinle o zaman.
Dinliyorum.
Fransız sinemasının önemli filmlerinden Au revoir les enfants yani Elveda Çocuklar ve Tarantino'nun en büyük ilham perilerinden Sam Peckinpah imzalı meşhur Straw Dogs yani Köpekler, Rezervuar Köpeklerinin isim babaları. Hong Kong sinemasının sevilen yönetmenlerinden Ringo Lam'ın bin dokuz yüz seksen yedi yapımı suç filmi City on Fire, olay örgüsünün esin kaynağı. Rezervuar Köpeklerinde Joe Cabot tarafından karakterlere verilen Bay Pembe, Bay Kahverengi gibi isimler daha önce bin dokuz yüz yetmiş dört yapımı The Taking of Pelham one two three adlı soygun filminde kullanıldı. Çete üyelerinin giydikleri siyah takım elbiselerde John Woo imzalı bir başka Hong Kong aksiyon şaheseri olan A Better Tomorrow two'ya atıf yapıyor. Daha da gerek mizansen gerekse diyaloglarda karşımıza gelen burada sayamayacağımız kadar çok gönderme var.
Ve ortaya çıkan şey bir başyapıt.
Evet, tas tamam bir başyapıt. Remix kültürü dediğimiz şey özünde hiç kötü bir şey değil. Burun kıvırmanın alemi yok. Tarih boyunca ne büyük müzisyenler, yazarlar, ressamlar hep ama hep kendilerinden önce gelenlerin yaptıkları işlerle beslendi. En büyük başyapıtlar, şaheserler, büyük yeteneklerin ellerinde ancak kolektif bilgi ve deneyiminden geçerek ortaya çıktı.
Because we got shit we need to talk about. We're already freaked out.
Bu hafta sinemada remix dönemini sinema yazarı Talip Ertürk'le konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, vakit kaybetmeden filmlerimize geçelim istiyorum. İlk filmimiz Seven, David Fincher'ın ikinci filmi.
Seven'ı buraya almamızın sebebi e, trademark, yani bayağı böyle özel bir yerde duran jeneriği. Filmin jeneriği çok meşhur. Tamamı detay planlardan müteşekkil. Yani önümüze getirilen bütün imajlar bir şekilde deforme edilmiş.
Hı hı.
Şu an kimin ne yaptığını, hani bu fotoğrafları kesen, ince ince çalışan kişinin kim olduğunu hiç bilmiyoruz. Film boyunca da zaten bunu öğrenmek için bayağı bir çaba sarf edeceğiz. Fakat e, bir puzzle'ın parçalarını birleştirmek gibi düşünelim. Burada böyle küçük detay parçalar görüyoruz. Katilin nasıl çalıştığı ve hani kafasının nasıl işlediği ile ilgili. Ama burada asıl e, bu jeneriği eşsiz kılan Kyle Cooper'ın işidir bu jenerik. E, kendisinden sonra gelen bir sürü, bir dolu filmi direkt olarak etkilemiş olması. Ama mesela Kyle Cooper bunu nereden almıştı? Hani remixlerden bahsediyoruz ya, bir yerden geliyor ve başka bir yere gidiyor.
Hı hı.
Kyle Cooper da bunu çok hani deneyimsiz bir e, jenerik sanatçısı. Daha önce böyle çok spesifik bir iş yok. Seven'dan önce öne çıkmış, dikkate değer. E, Olduğu gibi fikri To Kill a Mockingbird filminin jeneriğinden alıyor. Aynı şekilde orada da bir takım detay planlardan müteşekkil bir jenerik çalışması var.
Hı hı.
Oradan fikri alıyor. Yine detay, detay planlardan müteşekkil bir şey yapıyor ama biraz bozarak, işte filmin kendi e, hikayesine uydurarak, görüntüleri bozarak, üzerine kullandıkları müziği bozarak ve buraya yerleştiriyor.
Hı hı.
Sonra oradan başka filmler alıyor ve aynen kopyalamaya devam ediyorlar gibi bir durum.
Hı hı.
İşte remix'ten aslında kastettiğimiz böyle bir şey. Filmlerin birbirlerini nasıl etkileşti, nasıl etkilediği, bir fikrin nereden geldiği ve sonra nereye devam ettiğiyle ilgili.
Gitti.
Seven çok doğru bir örnek.
Diğer filmimiz Haneke'nin Funny Games'i. Fakat Amerikan versiyonu.
Evet. Haneke'nin Funny Games'i sinema tarihinde az rastlanır filmlerden biri. Birkaç örneği var bunun. Bir yönetmenin daha önce yaptığı bir hikayeyi yeniden filme almak istemesiyle ilgili bir durum var.
Hı hı.
Fakat Haneke'nin yaptığı doksan yedide çektiği Funny Games filmini on yıl sonra plan plan yeniden çekmek gibi bir
What the hell is going on here?
hareket yaptı ve kimse aslında neden böyle bir şey yapmak istediğini anlayamadı. Yani gerçekten aynı film, sadece oyuncular farklı ve İngilizce konuşuyorlar. Mekanlar, mizansenler, kamera açıları, ışıklar birebir aynı. İki filmi yan yana koyduğun zaman fotokopi hissi yaşatıyor.
Hı hı.
Haneke neden böyle bir şey yapmak istedi? Ee, Amerikan izleyicisi yabancı film izlemiyor, altyazılı film izlemiyor. Dolayısıyla ve yabancı aktörlerin oynadığı filmlerden hoşlanmıyor. Ben bu filmi Amerikan izleyicisinin de izlemesini çok istiyordum. Çünkü anlattığım şey aslında biraz da onlar onlara hitap eden bir şeydi.
Hı hı.
Dolayısıyla bu filmi yeniden yapmak istedim. Amerikalı oyuncularla ve İngilizce çekerek. Tabii tuhaf bir durum ortaya çıktı. Nedense hani böyle bir kandırılmışlık hissi, yani biz bunu görmüştük gibi bir durum yaratıyordu.
Hı
Daha iyi değil orijinal film. Ama tabii hani kötü de diyemezsiniz. Çünkü iyi bir film. Zaten aynı film yani iyi bir filmin fotokopisi.
hı.
Ama hani böyle bir karmaşık duygular yaratmıştı.
Bir diğer filmimiz Untouchables.
Untouchables'ı buraya hem De Palma'dan bahsetmek için hem de çok e, meşhur bir içinde meşhur bir gönderme barındırdığı için seçtik. E, meşhur merdiven sahnesi. Merdiven sahnesi bu filmin en, hani Untouchables dediğimizde ilk aklımıza gelen sahnelerden biri. Tren garında yaşanan bir çatışma esnasında işte bir yandan bir bebek arabası merdivenlerden yuvarlanırken diğer taraftan e, polisler ve kötü adamlar birbirleriyle çatışmaktadır gibi bir durum.
Hı hı.
Fakat hani bu bu sahneyi Bu şekilde izlediğimiz zaman zaten yeterince güçlü ve gerilimli bir sahne. Fakat Potemkin Zırhlısı'nı izlemiş olanlar için bu sahne başka bir şey ifade ediyor. İşte yirmi beş yap-, bin dokuz yüz yirmi beş yapımı Eisenstein'in meşhur klasiği, sinemanın alfabenin yani ilk büyük klasiklerinden biri ve alfabesini oturtan filmlerinden biri. De Palma o filmdeki Odessa merdivenleri sahnesinden merdiven ve bebek arası, bebek arabası motiflerini ödünç alarak onu kendi hikayesi içindeki çatışma sahnesinin içine yediriyor. Fakat sadece bunu yapmakla kalmıyor. Hani baktığımız zaman işte merdiven var ve bebek arabası var. Onun dışındaki her şey farklı. Çünkü orada ordunun bir katliam yapması gibi bir durum var.
Hı hı.
Burada iki tarafın çatışması gibi başka bir hikaye söz konusu. Fakat teknik olarak da Eisenstein'ın e, hani dönem, devrim niteliğinde yaptığı bir şey var Potemkin Zırhlısı'nda. Kurguyu ilk defa bir filmin içinde etkin şekilde kullanmak. Yakın plan, genel plan, jump cut, birbirine kesiyor, kaotik bir kurgusu var.
Hı hı.
O ana kadar hep lineer işleyen ve düz kurgulanmış filmlerin karşısına böyle yepyeni bir film dili koyuyor. De Palma da aşağı yukarı Eisenstein bu filmde yaptığı kurgu numaralarının hepsini kendi hikayesinde kullanmış.
Evet.
Biraz hani bu filme hakkını teslim etmek kurguyla ilgili. Çünkü şöyle bir durumu vardır. Eisenstein'in işte bin dokuz yüz yirmi beşten başlayarak kırkların ortasına kadar kurguyla ilgili yaptığı büyük devrimler yıllar sonra Amerikan sineması tarafından işte biz icat ettik bunları, jump cut bizim icadımız diye.
Hı hı. Hı.
Bu hani De Palma'nın çok iyi bildiği bir şey tabii. Biraz Eisenstein'a hakkını teslim etmekle ilgili bir çabası da var.
Sırada Scorsese'nin Shutter Island filmi var.
Shutter Island, Scorsese'nin kariyerinin en önemli filmlerinden biri değil, en iyi filmlerinden biri de değil ama buraya almamış olmamızın sebebi altmış üç yapımı biraz kıyıda kalmış bir kült filmin peşinden gidiyor olması, onun ayak izlerini takip ediyor olması. O filmde Sam Fuller'ın Shock Corridor filmi.
Hı hı.
Shock Corridor çok kısıtlı bir sinefil kitlesi tarafından bilinen ve çok kıymet verilen bir film. Scorsese'nin de favori filmlerinden biri. Shock Corridor'la Shutter Island'ın akrabalığı ilk bakışta fark edilebilecek bir akrabalık değil. Tamamen Martin Scorsese'nin filmlerle kurduğu ilişkiyle ilgili bir şey ama tabii çok fazla benzerlik var. Zaten kendisi de bunu açıkça ifade ediyor. İşte ikisinde de bir akıl hastanesi ve akıl hastanesinin içine bir cinayet soruşturması için giren iki kahraman söz konusu.
Ama Shutter Island'ın Şok Koridor'dan aslen e, miras aldığı şey, Sam Fuller'ın o filmde yaptığı çok tuhaf e, görsel tasarım. Martin Scorsese'yi asıl etkileyen ve filmin kült olmasına sebep olan şey de o.
Hı hı.
Scorsese tam bir film tutkunu ve tüm filmlerinde bir referans film ve sinema tarihinden bir sürü başka önemli filmin izlerini bulmak mümkün.
Hı hı.
Bu hani çok açık ve kendisinde ifade ettiği bir örnek olduğu için bunu ortaya koyduk. Tabii Şok Koridoru seçmesinin sebeplerinden biri de yani filmi çok sevmesinin yanı sıra filmin kıyıda köşede kalmış olduğunu düşünmesi ve insanların bu filmi daha çok bilinirliğini artırmak istemesi, onu da ifade etmişti.
Hı hı. Bugünkü son iki filmimizden ilki Ghost in the Shell.
Ghost in the Shell doksan beş yapımı bir Japon mangası. Ee, yapıldığı dönemde zaten hem Uzak Doğu sinemasına hem de mangaya ilgi duyan kitle tarafından kıymeti teslim edilmiş bir film ama asıl ortaya çıkışı Wachowski'lerin Matrix'iyle birlikte oldu. Çünkü Matrix'te izlediğimiz ve hani orijinal olduğunu düşündüğümüz bir sürü fikir aslında Ghost in Shell'den miras kalmıştı. Wachowski'ler Uzak Doğu sinemasına ve çizgi romana ve mangaya çok tutkun. O kültürü çok iyi biliyorlar. O kültürün görsel kodlarına çok hakimler. Ve Matrix projesini pazarlarken, Hollywood'da bu senaryoyla yapımcı ararken e, bu mangaları işte o Uzak Doğu sinemasının e, wired action dediğimiz o üst düzey aksiyon sahnelerini yeniden üretmekle ve bilim kurgu türleriyle birleştirmekle ilgili bir şey yapmak istediklerini hep anlatmışlar ve bu filmleri referans olarak göstermişler. Ghost in the Shell ile Matrix'in e, yakın akrabalığı var. Neredeyse kardeş iki film. Sadece görsel olarak değil, hikayesiyle de çok benzeşiyor iki film birbirine.
Hı hı.
Burada da işte e, bir takım üst düzey e, süper kahraman güçlerine sahip ajanlar var. Matrix'te olduğu gibi silahlı çatışmalar ve e, bir bağlanma, connected durumu söz konusu, bir sisteme bağlanmak ve onun içinde onu hacklemek ve bozmakla ilgili mücadele etmek hikayesinin peşine düşüyorlar.
Hı hı.
Biraz işte remix kültüründen bahsettiğimiz için çok iyi bir örnek bu aslında. doksan beşte bir Japon mangasının ortaya koyduğu bir hikayeyi, bir fikri alıp onu Uzak Doğu sinemasında defaten yapılmış
Hı hı.
Bir türle harmanlayıp üzerine bir de Hollywood sinemasının kurallarını koyduğu bilim kurgu türünü de içine koyup Matrix diye bir şey ortaya koyuyorlar ve sonuçta önümüze gelen şey bir sürü şeyden baş, beslenmekle
Başarılı bir uyarlama aslında.
Save.
birlikte tabii özel ve eşsiz bir şey.
Until we do, these people are still a part of that system, and that makes them our enemy. You have to understand, most of these people are not ready to be unplugged. And many of them are so inert, so hopelessly dependent on the system, that they will fight to protect it.
Bugün artık gelişen teknolojiyle beraber sanat üretmesi de tüketmesi de daha kolay bir hale geldi ve remix kültürü dediğimiz şey hiç olmadığı kadar ön plana çıktı. Bize de tadını çıkarmak ve tarihin bütün zenginliklerini büyük bir iştahla keşfetmek kaldı. Çok teşekkür ederim. Bugün çok güzel şeyler öğrendim.
Ben teşekkür ederim. Benim için bir zevkti.
Ben biraz daha araştırıp başka alanlarda da remix eserler var mı onlara bakacağım.
Oho, nelerle karşılaşacaksın. Çok keyif alacaksın eminim. Hadi sana kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Ne diyorum? Acaba bana da Tarantino gibi ilham gelir mi? Onun gibi bir film yazabilir miyim? İnanmadı bana.
Kestik.